Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bertanon. Bugün Ersel abi, Ahmet abi ve Nuri abi ile beraber Backrooms Escape Together oynuyoruz.
La bir delik bulamadık mı? Ne oldu?
İyi seyirler.
Aha.
Yerler son aşağı indi.
Oo.
Haydarin darin darirara.
Yok, biz beş kişiyiz.
Volkan abisin.
Bertan hangisisin lan sen?
Bak buyum. Hop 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 hop, yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı, arkamı döndüm.
Dön bakayım arkana. Arka. Sen bir numarasın oğlum, numaralar değişti.
Aa, ne sandım ben bir numarayım.
Üç numara kim? Üç numara kafanı salla.
R.
<laughs> Tam kendini tanıyor işte. Hadi bir kapıyı boşaltın da geçelim.
Çıkın lan yok.
Çekilin lan.
Görevimiz ne?
V H S nasıl bulacağız? Hı, ya korktum.
Oğlum duvar grafitisini yaratık zannettim, bir şey olur mu?
Evet.
What the fuck? Aa! <laughs> Yardım edin! Yaratık! Help! Kesinti sırasında ben entity'yi nasıl kaydedeyim? Ah! Düştüm.
Karşıda kırmızı yanıp duruyor.
Abi oradan çıkacağız galiba biz.
Pitfalls ne ya?
Gel kırmızıya doğru gidelim gel.
Oğlum orası tehlikeli bir yere benziyor ya.
Oğlum Bertan'ı kaybettik.
Öyle zaten çıkış.
Bertan'ın ölüsünü buluruz, bandaj yapalım onu.
Adamlar kolay izin vermez çıkışa muhtemelen de.
Aha.
Ya ben çaldım ben.
Islık çaldı biri.
Bertan duysun gelsin diye çaldım ya. Ölmediyse.
Bertan muhtemelen dead.
Öldü.
Aha.
Aha.
Allah. Sessiz ol. Çömel. Çömelince bir şey yapmıyor. Çömel.
<laughs> Çömeliz.
Hiç inanmadım lan. Yapıyor. Yapıyor bir şey yapıyor.
<laughs>
Delik lazım bize, delik.
Çömelince de yapıyor. Lan delik ya buldum.
Burada var bir tane delik.
Gir lan. Lan gir. Aha ıslık çalıyor biri o taraftan. Yaşayan var. Hayatta biri var. Nuri bizi görüyor sanki o. Nuri gördü bizi.
Geliyor.
Lan nasıl geçeceğim? Alıyor. Aa!
Bu ne lan?
Selam. Çok şükür koyayım.
Salam.
Oğlum ben hep düşüp öldüm ya. Ersel de düştü. yüzde doksan dokuz düşüp ölüyorum zaten.
He ben kaçmaya çalışırken şey oldu. Kaydım düştüm.
Aha, biri ıslık çalıyor beyler. Biri ölüyor. Ben oraya gideceğim.
Kim o tek kalan kim?
Oh!
Aha.
Geliyor.
Geliyor abimiz. Oğlum hepimiz bir deliğe sığmayız.
Sarız! Koş!
Sığmayız. Bize mi geliyor?
Delik bul öndeki sıfır dört.
Bize gelmiyor sanki ya. Bir deliğe girdiniz oğlum, gelmiyor ki.
Ben de görmedim. Çalma, öleceğiz.
Ya yaşıyorsunuz mu lan? Sanki birileri öldü.
Orada bir ya da iki dedimiz var beyler.
Orada evet orada bir leş var.
Dört numara neden konuşmuyorsun?
Islık geldi. Islık geldi ıslık.
Tamam.
Duymadım ben.
Bak geliyor geliyor
Evet geliyor. Go, gidelim mi?
Ha duydum.
gelin ben.
Evet. Biri yaşıyor hala.
Ama ya, ama yaratık da yaşıyor be.
Şurada ip.
Aa! Gördü.
Aa!
Sadece daire çizebiliyorum.
Lan çekil!
Bandajımız yok. Alamıyorum ki.
Beyler ses çıkarın! Ses çekil!
Attım yere attım.
Çekil, çekil, çekil.
Yere soda attım için.
Görmüyor. He, soda attın harbiden de bandaj at bandaj.
Şey çok komik ya. Ölüyorlar delikte, deliğe giremiyoruz.
Kamera çekin, bir şey yapın. Black attım. Çektik.
<laughs> Çekiyorum kardeş.
Pitfall çek diyor.
Volkan'ı itemiyor muyum dışarı?
Beni yardım, beni yardım.
Aa, tape, tape aldım.
<laughs>
Tape aldım Volkan'ın içinden.
İçinden. Ahmet galiba cesedin arkasına mı sıkışmış? Ahmet ceset miydi yoksa?
Ahmet neredeydi biliyor musun? Anlatayım mı?
Nuri öldü mü? Nuri girmeye çalışıyordu oraya en son.
Oh!
Gördüm ben ya orayı. Niye titriyorsun?
Aldı beni götürdü ama yaşıyorum.
What?
Git ya.
Aha Nuri yaşıyor. Oh, burada burada. O yok, gördü geliyor. Gir lan çabuk gir. Lan çabuk gir.
Ersel abi beni aldı az önce kapıdan, söyleyeyim.
Kolu demek ki uzun arabamızın.
Aldı, öldürdü, geri geldim. Nasıl oldu o?
What? Belki şeyi almıştır. Volkan'ın cesedi almıştır.
Volkan'ı aldı değil mi? Nuri abi sesimize gel.
Gelemez, dolanıyor etrafımızda. Lan çalmaz.
Arkanda biri. Aa, koş.
Lan niye duydu gördü? Kolunu soktu.
Lan ulan Bertan var ya giremedim.
Ya oğlum ya, sizi
Nasıl?
Oğlum ortalık çok karıştı lan.
bekliyorum girin diye ya.
Korkuda öyle gir gir diyorlar ya. Efsane gülüyorum ben orada.
Allah. Allah'ım ya Bertan.
Kaldırın beni.
Zaten sürünüyor.
Oyo bu Nuri çıkmaza girmişiz ha.
Öldük.
Nuri azıcık kasetimiz kalmış lan, geri kalan her şey tamam. Aha bir şey burada var.
Azıcık kafa dediği yirmi tane kalmış.
Çikolata buldum.
Yarısı duruyor.
Ne bileyim lan. Ben çıkıyorum abi, sokarım canavara ya.
Gidip birini kaldırabilir miyiz? İki tane bandaj var.
Bir kalmadı ki cesetleri. Hepsinin yok oldu ceset.
Ha, geliyor şerefsiz.
Oyo. Oyo. Oyo Pitfalls. Oyo kaset. Lan gelme. Delik. Of delik. Şeref. Of. Help. Help. Aha yaşıyor. Buradayım.
Gel bak burada.
Yaşıyorum, ben öldü sandım.
Na, yok lan nasıl kurtuldun?
Geliyordu arkamdan.
Gel burada delik var.
Lan ne ıslık çalıyor?
Buradayız, gel beni al.
Dört tane mi kaldı?
Ya Ersel ileride, ileride arkadaş. Gitme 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 gitme. Yo değil, yürü yürü.
Orada çıkış yok. Çıkış yok orada. Diğer tarafa git.
He?
Aa bitti. Hadi bakalım hayırlı olsun. Ersel det. Aa Nuri det.
Aha. Çok iyi lan.
Helal lan.
Adam ya.
Adamsın.
Aha bir kaset daha. Aha bir tane daha.
Aha bir kaldı.
Hayır. Ölmek istemiyorum. Çok gencim.
Koş koş.
Görmedin abi. Sen beni görmedin, ben seni görmedim. Hayır. Hayır. Aa, sandalye.
Adam ölümüne geldi. Ah!
Bitirdim lan görevi. S**tir git başımdan. Hayır.
Allah.
Ananı s**eyim ya. Sal beni lan bir.
Oğlum çok iyiydi lan.
Ah.
<laughs>
Ee, Ersel? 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 Alo? Alo?
Ne oldu lan?
Öldün mü? Öldün mü?
Söyleme.
Öldün mü lan?
Öldüm.
Vay arkadaş ya.
Son kalan tüm kasetleri topladım, öldüm.
Son kaseti kaptı ve öldü karı.
Adam görevini tamamladı lan.
Vallahi kendini feda etti adam ya.
Nuri'yi yaşattı.
Adam hatta öleceği yere, öleceği sandalyeye gitti lan.
O ne oğlum? Aa, bu da ölüyor.
Asansör kapısı açıldı lan.
Bu da ölüyor şimdi.
Alo?
Hayda.
Alo? Asansör hareket ederken kapı açıldı. Kapı açıldı.
Aha
Asansör
Ben,
hayır.
asansör kazası.
ben göremiyorum. Ha şimdi göreceğim.
Şimdi başlıyor.
Bence Nuri de ölecek.
Oğlum şu düşüyor.
Ne asansör?
Şimdi gördüm.
Aha, ne tüküreyim.
<laughs> Ee, ne oldu şimdi?
Buradan kaçış yok.
Baştan başlıyoruz.
Hayda.
Hadi bakalım.
Yeni bölüm, yeni bölüm.
Ya ya yeri yeri.
Bizim doğmamız lazımdı bence.
Yeri harbiden.
Yar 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 yeri.
Lan bir, bir tane delik bulamadım anasını satayım. Bir tane delik bulsam.
Ha tamam tamam bu.
Aha, yatak uyuması için.
Niye koltuk var?
Oraya nasıl sokmuşlar lan onu?
Onu oraya sokamazsın ya.
Ne yazıyordu duvarda Nuri?
The end is near. Near.
Ha.
The end end is is near near.
Sanki dön, dönüp dolaşıp aynı yer.
Sonun geldi diyor.
<laughs>
<laughs>
Nuri diyecekler seni, sonun gelmiş.
Ne oluyor lan?
Aha. Aha çıkış.
Aha.
What?
What?
What the f...
Aha. Aha.
Kandırıldık lan.
Helal.
Yeni objektifler.
Yeni objektifler.
beş tane jeneratör varmış.
Beş tane jeneratör varmış.
Tabii oğlum.
Sesler.
Peki, peki neden üste çıkmıyoruz?
Peki neden üstte çıkmıyor?
Neden çift sessiz?
Haklısınız.
Artık tek.
Hadi bul.
Oh yo.
Hadi bul Ersel abi.
Alt taraf açılıyor muydu, kapalı mıydı o?
Kapalıydı.
Kapalıydı.
Sanırım oradan geldik saydı bizi.
Ha. Olabilir.
Jeneratör, jeneratör.
Jeneratör.
Burada ne var?
Ben bir tane jeneratör gördüm.
Hmm.
Bir şey diyeceğim.
Ya bir alet bulmamız gerekiyordur diye düşünüyorum.
Buranın buranın yaratığı neydi?
Bilmiyoruz ki.
Ya bu şeyler çok tanıdık ama.
Neyler?
Ne oğlum, kulak mı buradaki? Ses mi? Ne bu ya? Portakal aldım. Portakal. Ahmet abi gel.
Aha. İyi alamet değil sanki.
Herkes burada, bir kişi bu tarafta sanıyordum. İki kişi görünce bir tırstım.
Ne oluyor lan?
Oğlum hepiniz burada, ayıp lan.
Çalıştırdım onu.
Oğlum bir gelse yaratık hepimizi alacak.
Ha, bir tane çalıştı.
Ses kastım, sizi buldum beyler.
Belki yaratık kalabalıktan korkuyordur.
Ben de öyle. Hadi inşallah önümüze gelene bin tekme
Benim utangaç.
Beyler, yaratık bence kulak.
yapalım.
Kulak mı?
Bir şey var karşıda. O tarafa giden kim o? Sıfır kaç o?
Ha, burada jeneratör var.
Lazım bana.
Anam yaratık.
Ananı o ne?
Işıktan kaçıyor.
Flash ışığımız var.
Tam hayır, birbirimizi kollayacağız.
Aynen geliyor. Gene kaçtı. Evet, birini jeneratörle uğraşsınlar. Tamam, şu an güvendeyiz.
Bir jeneratör daha bulduk.
Ha, yani tam bu tamamen şey yani, arkamızı kollamaya bakıyor mevzu.
Gel. Buradan gelsin.
Akıl sağlığım kritik. Badem suyu lazım bana.
Ha, benim de wavering düşüyor.
Benimki de.
Ben de Wavering harbiden.
Badem suyu nereden bulalım?
Bir tane.
Beyler blackout, ölüyor bizimkiler.
Biri geliyor sanki ha. Nuri geliyor
Vallahi bakıyorum
Geliyor.
buralarda.
elimden geldiğince.
Gel gel. Gel.
Geliyor.
Geliyor!
İki tane var.
Portakal suyu için
İki tane var.
Normal oğlum
Bir
Son bir tane
ışık.
tane yok ha,
kaldı. Bir tane.
portakal suyu için yer yok diyor.
haberiniz olsun.
Abi geldi aldı herif yerden portakal suyunu ya.
Bir tane daha var bende, alın.
Al iç, al iç. Bir tane jeneratör kaldı.
Ona göre.
Aha geliyor bir tanesi.
Portakal suyunu için.
Şey kapının dışında şu an. Işık tutunca kaçtı.
Şu portakal suyunu için. O V H S niye var hala üstümüzde?
Niye bağırıyor bu salak?
Tipe bak lan.
Şimdi kaç bir tane jeneratör kaldı değil mi biz?
O
Bir tane kaldı.
Işıklar yandı mı? Hadi gidelim.
Abi ona ortak gideceğiz. Herkes sağına soluna ışık tutup koruyacak jeneratörü yapanı.
Gel burada burada. Ben şu an şu açtım mı?
Şunu, şu yapıldı mı?
Onu açtım herhalde. Kontrol edeyim de.
Çalışıyor. Ses geliyor.
Evet.
Şu.
Bu sonun sonuncu burada bir yerde olmasın.
Ha, bu çalışmıyor.
Aç.
Tamam yapın. Abi herkes bir yöne alsın.
aldım.
Asansörü geri bulacağız bir bakayım.
O biraz sıkıntı olabilir.
Beyler kesildi.
Açın ışıkları.
Işık.
Şey olun, hazırlıklı olun.
Geliyor, geliyor.
Bitmek üzere.
Geliyor geliyor. Işık tuttum gitti.
Gitti.
Tamam.
Açtık,
Tamam.
Yandı
kaçtı.
Find an exit.
ışıklar.
Kaçıyor şu an.
Çıkış arıyoruz.
Gel beni takip edin.
Biliyor bak beyler, izlemiş. <laughs>
Beyler çok koşmayın.
Geliyor.
Enerjiniz kalsın.
Şu ileride bir şey. Sanki bu ışığımsı bir şey gördüm ama.
Gel gel.
Ya burası çıkış değilse?
Lan çıkış çıkış gel.
Açılmış ama.
Takip edin beni. Çıkış burası.
İzlemiş.
Oğlum procedural değil mi? İzlesen olacak.
Hiçbir şey izlemedim bu arada. Yön duygum çok iyidir. Gel.
Aha, çıkmak için bütün oyuncular gerekir diyor.
Gelin beyler.
Geldim.
Ben
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.